Arkadaşlar, Deniz Kardeşler Mobilya'dayız. Bulunduğumuz konumda telefonda çekmiyordu, internette çekmiyordu. Yani şebeke sıfırdı. Burada hangi cihazları kullandık Yılmazlar Bilişim olarak arkadaşımız bize kısaca özet geçecek.
Burada GSG 500 modelimizi kullandık. Amfenol kablo kullandık. Tamamen özel ileticilerle birlikte Huawei alıcı verici kullandık.
Alıcı verici.
Burada hiç sinyalimiz yoktu, sıfırdı. Yaklaşık 160-170 dB'ydi. Şu an 84 dB'ye kadar full olarak 4.5G'de tamamen full sinyal alıyoruz.
Arkadaş da çalışan burada.
Burada çalışan arkadaşa da sorabiliriz. Daha öncesinde arama vesaire yapamıyorlardı.
Abi.
Şimdi yapabiliyorlar yani. Hiçbir sorun yok. Hatta şöyle ufak bir deneme yapalım.
Evet.
Telefon numaranı söyle kardeşim. Direkt.
Tamam.
Bak, arıyorum arkadaş. Direkt çalıyor.
Direkt çalıyor. Hiç beklemiyor.
Direkt. Bekleme, donma, kasma, lag herhangi bir sorun yok.
Tamam. Hayırlı uğurlu olsun.
Güle güle kullansın diyoruz.
Aynen.
Yılmazlar Bilişim olarak bir dahaki sefere görüşmek üzere.